İkinci sorumuzda hangi kelimenin zarf görevinde kullanılmadığını soruyor bize. Zarfın eş anlamlısı belirteç biliyorsunuz. Yine 5'ten başlayalım. Eksik kelimeler. 5'ten başlamamızda bir hayır varmış. Neden? Çünkü kelimeler isim. İsimden önce gelip ismi niteleyen, belirten kelimelere ne diyoruz biz? Sıfat diyoruz. Demek ki cevabımız Edirne'ymiş. Geri geri gidelim şimdi. Ağır düştüğünde, ağır ağır düştüğünde. Düştüğünde nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Yani bir fiilimsidir. Fiil ve fiilimsiyi etkileyen kelimelere de zarf deriz biz. O zaman bu arkadaş zarf. Nasıl düştüğünde yine yapraklar gibi düştüğünde. Bakın bu da fiilimsiyi etkiliyor. O yüzden bu da zarf oldu. Daha da hazini. Daha miktar bildiren bir kelime biliyorsunuz. Daha da hazin olan kısmı demek istiyor. Bu da ne oldu? Miktar zarfı oldu. Artık kelimesi zaten bundan sonra anlamına gelir. Ne zaman sorularının cevabı da zarf oluyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bu da zarftır. Cevabımız da Edirne.